Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı, sıhhatlisinizdir. Siz ve sevdikleriniz, ben ve sevdiklerime sağlık, sıhhat. Evet arkadaşlar, böyle badireler atlatılıyor hayatta. Ee, biliyorsunuz Jüpiter Yengeç'te Mart ayına kadar burada kalacak, retro. Ee, farkındalıklar, bazı şeyleri fark edeceğiz her konuda. İlişkimizde, iş hayatımızda bazı bugüne kadar ertelediğimiz, anlamadığımız, fark edemediğimiz çoğu şeyi artık görmeye ve çoğu insanı, olayı da arkada bırakacağımız bir süreç olacak gibi gözüküyor. iki bin on üç yılında yine e, Jüpiter Yengeç'te gene retro olmuştu. iki bin on üç Kasım'ı ile aralığında neler yaşadığınızı hatırlıyorsanız, yani iki bin on üç on bir Kasım'dan Kasım'ın sonlarına doğru Mart ayına kadar e, yaşadıklarınızın benzeri şeyler yaşayacaksınız. Ama genelde bu tema farkındalık, geride bırakılacak, yük olan, aa ben ne yapıyormuşum dediğim şeyleri fark etmek olacak. Şimdi bugün gelelim aklımızdaki kişiye. Aklımızdaki kişiye diyoruz ki, evet, sonunda kendinle baş başa kaldın. Ne yapacaksın? Nasıl bir süreç izleyeceksin? O kişiyle mi devam edeceksin? Yoksa benimle tekrar olmak için bir çaba gösterecek misin? Aklımdaki kişi, sonunda kendinle baş başa kaldın. Ne yapacaksın? Nasıl bir yol izleyeceksin? O kişiyle devam edecek misin? Yoksa benimle tekrar bir tekrar beraber olmak, denemek isteyecek misin? Kim için soruyorum arkadaşlar? Tüm sorularımı beğenen, takip eden ve yorum yapan canları niyet alarak. Açılıma dahil olmak istiyorsanız arkadaşlarım lütfen beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Çünkü tüm açılımlarımı beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak açıyorum. Aklımdaki kişi, kendinle baş başa kaldın. Ne yapacaksın önündeki süreçte? O kişiyle devam etmek edecek misin? Yoksa benimle tekrar birlikte olmak için bir yol arayacak mısın dedik. Dedi ki vallahi biraz yalnız kalmak istiyorum.
Ben artık yoruldum. Ben artık bezdim. Ha, kendi yüzünden bana ne sitem ediyorsun? Deli mi ne? Yoruldum ve bezdim. Yalnız kalmak istiyorum diyor. Ve gerçekten arkadaşlar yani e, o kadar canı sıkkın ki gene de hadi Allah korusun diyelim. Yani bu e, gerginlikten, stresten hastalanmazsa iyidir yani. O kadar canı sıkkın. <coughs> Bıktım. Artık kimseyi taşımak, kimse için bir şey yapmak istemiyorum. Biraz kendi kendime kalayım <laughs> dediği bir süreçten geçecek. Ee, ve başlamış zaten o süreçten geçmeye. Yani hiç öyle mi yapayım, böyle mi yapayım diye düşünmek istemiyorum. Direkt her şeyi böyle bir sonlandırdım. Kendi kafamı dinleyeceğim diyor. Hemen hemen bir Ocak ayına kadar, demek ki Kasım'dayız. Bir buçuk iki ay böyle bir süreçten geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Sonra, sonra burada muhtemelen e, çünkü e, öbür hayatındaki kişinin hani onu zaten belli bir şekilde e, nasıl söyleyeyim, yanlış sözcükte kullanmak istemiyorum. Yani belli bir şekilde kendi e, kıvamına getirmeye uğraştığı için ona sizin gibi dik ve ters yapmıyor. Ama siz artık en son yeter dediğiniz için burada ona yeter diyen, önünü kesen, sert enerjiler sergileyen kişiyle e, yine Ocak sonu Şubat gibi böyle bir kavuşmak, barışmak düşüncelerine girecek arkadaşlar. E, hatta hatta bu yakın süreçte böyle bir adım, ufaktan bir, ben ona C demek diyorum. Böyle bir C diyebilir. Evet, hani öyle bir şey yapacak ki ya tamam artık biz olamayız. Evet, sen de beni, ben de seni artık yani kazanamayız. Ama biz dost değil miyiz? Biz arkadaş değil miyiz? Neden görüşmeyelim? Bak ortak tanıdıklarımız var gibi gibi. Hani fazla da böyle gururu kırmadan size bir yaklaşımda bulunabilir. Devam edelim. Aklımdaki kişi diyoruz. Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımın niyetine lütfen bana destek olmak için, açılıma da dahil olmak için beğeni ve takipleri, yorumları unutmayalım. Aklımdaki kişi, kendine, kendi kendine kaldın. Bu süreçte, önündeki süreçte ne yapacaksın? Onunla tekrar devam mı etmek isteyeceksin? Yoksa beni kazanmak için bir yol arayacak mısın dedik. O da ne dedi? Aa, biraz yalnız kalacağım, bıktım usandım, kafamı dinlemek istiyorum dedi. Diyor ki bazı şeyleri artık görmezden gelmeye çalışıyorum. Gördüğüm halde. Çünkü maalesef ki e, çoğu şey benim artık canımı acıtmaya başladı. Ama ben de ne yapıyorum biliyor musun? Bıçak gibi kesiyorum.
Sizde beraberken e, bu kolektife dahil olan arkadaşlarımın arasında ayrılan, barışan, e, uzun soluklu bir ilişkiydi. Evet, çok gelgitleri olan bir ilişkiydi ama e, çok da e, duygular da vardı. Olduramadınız. Evet. Fakat diyor ki şu an hayatına hani bir kişi aldı, günlerdir bakıyoruz kolektifte ve ummadığı hayal kırıklıkları yaşadı ya, diyor ki sana tanıdığım toleransı zaten artık ben kimseye tanımam. Bıçak gibi kesip atarım. İşime gücüme bakarım. Kral da benim, padişah da benim. E, maddi olarak da sıkıntılı değilim. Önüme bakarım. Giden gitsin, kalan kalsın gibi e, böyle boş vermişlik yapmak istiyor daha doğrusu arkadaşlar. Gerçekten canı çok yanıyor ve gerçekten ee, şöyle bir şey geldi şunu <laughs> söylerken aklıma, söylemeden geçemeyeceğim. Hani dedim ya, hani çok e, hastalık gibi, Allah korusun bir hasta olabilir gibi. Öyle gibi e, bir haberle sizi de yumuşatarak kendine yönlendirmeye de çalışabilir. Hani egosunu kıramıyor. Onun mücadele etmek işine gelmiyor ya. İşte çok rahatsız, şöyle oldu, böyle oldu gibi bir yolda deneyebilir. O da aklınızda olsun. Ee, diyor ki evet ben aile, yani mutlu bir ortam istiyorum. Aile olmak istiyorum. Ee, aile işte çocuklar, anne, baba, e, çekirdek aile. Yani çocuklar, evet çocuk temaları var burada ama arkadaşlar şöyle de bir durum var. Yani e, yeni evlenip çocuk isteyecek, istemek e, isteyenler de var. Yeni evlenerek çocuk sahibi olmak isteyenler ama burada bir de e, daha evvel evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş ama dingin bir kişiyle tekrar resmi veya e, her şey kağıt üzerinde olmasa da aile gibi olarak bir hayat sürdürmeyi düşünen akıldaki kişiler var. Bu ara size bakmamaya uğraşıyor, görmemeye uğraşıyor. E, çünkü sizin o işte dayanamaz, bana bakar, beni arar, stoklar dediğinizi bildiği için özlüyor. Size karşı çekilmeler var. Eğer bu kadar ego yapmasa çoktan arardı. Hatta işte böyle kendi kendini durduruyor. Ee, yani yılbaşına doğru bu önümüzdeki aya kadar bir arama, bir yaklaşma, yani bir ufaktan işte C diyoruz ya, belli etme olabilir arkadaşlar.
Yani tabii burada bu kolektifimde günlerdir bakıyorum. E, tabii ki kendi ilişkinize göre alın. Uyanları alın, uymayanları biliyorsunuz evrene iade ediyoruz. Zamansız zamana ne zaman çıkarsa o zamanı din, baz alarak dinleyebiliyorsunuz. Bu kolektifimde artık e, uzun zamandır yaralanmış ilişkide olanlar, üzülüp artık beklentisi kalmayanlar yoğunlukta. Haberleşme isteği iki tarafta da var, onda da var ama kendinden emin değil. E, sizin de aslında e, artık ona e, kalbinizde yeri olduğunu biliyor. Ama diyor ki o da artık bana kapıları kapattı. Ben de çok emin değilim. Evet, onun da benim kalbimde. Bizimkisi çünkü bir aşktı. Ama birbirimiz için mücadele verir miyiz bilmiyorum diyor. Bakacağız, göreceğiz.